Merhaba arkadaşlar, on yedi kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu videomuzda sizlerleyiz. Bundesliga Almanya Ligi'nde Red Bull Leipzig ile kariyer açmıştık. En sonki maçımız Şampiyonlar Ligi maçıydı. Şampiyonlar Ligi'nde de işi yoluna koyduk. altı puan yaptık ve ilk basamaktayız orada da. Ligde de altıncı sıradayız, on üç puandayız. Önümüzde Frankfurt, Bayer Leverkusen var on üç puanlı. Hatta Hertha Berlin de on üç puanlı. Ondan sonra Borussia Dortmund geliyor on dört puanlı. Bayern Münih ise altıda altı ile devam ediyor. İlk sırada Bayern Münih. Şimdi bir oyuncu gelişimini yapalım. Nkunku gelişmeye devam ediyor. Upamecano gelişmeye devam ediyor. Bayer Leverkusen maçına doğru ilerleyelim. Bu maçı da yenersek üçüncü sıraya otururuz diye düşünüyorum artık. Çünkü aynı puanda olduğumuz dört takım var ligde. Onların da puan kaybetmesini bekleyeceğiz tabii. Poulsen'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki üstün performansından dolayı ben forvet'e artık Poulsen'ı koyacağım Bundesliga'da da. Werner sağ tarafta olsun. Bakalım bir değişiklik ne yapabiliriz? Upamecano dursun tabii ki. Başka değişiklik yapmayalım. Poulsen'ı koyalım. Poulsen orayı hak etti artık. İki Şampiyonlar Ligi maçı, altı gol. Gayet güzel. Beyaz formamızı alacağım. Bayer Leverkusen'in de kırmızı formayı alalım. Şu hava durumunu düzeltelim mi ya? Sisli olmasın. Açık olsun hava durumu. Ve görüntüde kayma olur falan. Evet arkadaşlar, deplasmandaki Bayer Leverkusen maçımız başlıyor.
And this is the scene here in Leverkusen ahead of this match.
dört maçlık bir galibiyet serimiz var.
We're at the Bay Arena.
Bu, bu maçla beraber beş olmasını istiyoruz.
I'm Derek Ray, joined in the commentary position by Lee Dixon.
Bay Arena'da oynayacağız maçımızı.
And very much looking forward to bringing you live action from the Bundesliga in a matter of moments.
Bayer Leverkusen'in de stadyumu güzelmiş.
It's Bayer Leverkusen facing R B Leipzig.
Yeah, thanks, Derek. Both teams will no doubt be looking for a quick start.
Biliyorsunuz bu sene Almanya Ligi'ne, Almanya Bundesliga Ligi'ne stadyumlar geldi.
So important to get focused from the off.
Bütün takımların stadyumları var.
Really looking forward to this. Hopefully it won't disappoint.
Hepsini tek tek göreceğiz birlikte.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man.
Son üç maçta dört gol atmış Alario.
Lee, what are you anticipating seeing from him?
He's really hit form of late.
Maçımıza başlayalım arkadaşlar artık.
The defenders are really gonna have to watch him.
Bayer Leverkusen başlayacak.
Four goals in the last three matches.
Ve santra atışı ile birlikte başladık. Şimdi Tah
Jonathan Tah has it. In possession, Volland.
verdi Volland'a. Volland iyi bir oyuncu. Onu tutmamız lazım.
It's all about translating threats into goals.
Çok güzel Timo Werner aldı. Bu maç sağ, sağ kanatta Timo Werner.
The lineup for Leverkusen. Lukas Hradecky is the goalkeeper.
Konate.
Jonathan Tah plays with Alexander Dragovic in central defence.
Adam adama savunma yapıyor galiba Bayer Leverkusen.
And it's an interesting looking attacking constellation with three forwards listed from the start.
Önde topu kaptı. Tekrardan kaptık. Şimdi Sabitzer'le geliyoruz. Sabitzer'den, Sabitzer'den Laimer'e.
Laimer on the ball.
Şimdi Werner aldı topu.
Werner.
Timo Werner.
And he favours the inside routes.
Timo Werner'in pası geçmedi.
Read it magnificently and intercepted.
Aranguiz şimdi topu aldı. Verdi Volland'a.
Well, a look at the table, and one set of fans very happy indeed with life.
Volland'la geliyor Bayer Leverkusen.
Hertha. That's because not too many people expected them to prosper the way they have done.
Yeah, it's obviously very early doors, but always good to get off to a good start.
Bailey geçti. Bailey ortasını açacak.
I think they've been a real surprise, certainly the surprise package of the league so far.
Ortasını açtı Konate. Çok iyi müdahale etti. Bayer Leverkusen'deki Aranguiz'in bu sene sözleşmesi bitiyor.
Surely they won't hold on to a Champions League place, will they? You never know with this squad.
O bizim için bir fırsat transferi olabilir. Onu alacağım devre arasında.
Now let's have a look at the starting eleven for Leipzig. Peter Gulacsi is the goalkeeper of choice.
Aklıma geldi şimdi görünce.
Christopher Nkunku plays alongside Kevin Kampl in central midfield.
Orada geçemedik ama Jonathan Tah aldı topu. O da çok iyi bir oyuncu.
And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Kerem Demirbay şimdi. Bayer Leverkusen geliyor. Kai Havertz. Havertz çalımını attı. Bir çalım daha attı Havertz. Bellarabi aldı.
Shot attempted.
Bellarabi vurdu ama olmadı.
Was an important piece of defending.
Şimdi Nkunku, Upamecano. Laimer yetişemedi topa.
He's given it away.
Kerem Demirbay. Bayer Leverkusen'in on numarası.
Alario.
Alario.
The delivery towards the back post.
Alario ortasını açtı.
Might still be able to do a bit of damage.
Şu topu uzaklaştırmamız lazım artık. Çok güzel.
They've regained possession.
Çok güzel de uzaklaştırdık. Poulsen şimdi Sabitzer'e verdi. Sabitzer çekti. Ortayı oynadı. Kevin Kampl'la geliyoruz.
The ball with Kampl.
Kevin Kampl'dan Timo Werner.
Intelligent threaded pass here.
Timo Werner plasiye vurdu kaleci.
Wonderful chance. Attempt like that, never likely to trouble the keeper.
Kaleci kurtarıyor topu.
No, he's got his positioning right, but it was a poor shot in the end.
It's with Lucas Alario.
Şimdi Bayer Leverkusen geliyor Alario'yla.
I must say, this looks promising.
Aranguiz.
Bailey.
Bailey aldı topu. Bailey çalımını attı.
Bellarabi.
Bellarabi oynadı. Alario.
An attack full of promise. Good use of the ball, but can they trouble the defence?
Tutalım orada. Ama golü yedik.
Volland! And it is the opening goal of the contest.
Kevin Volland Bayer Leverkusen adına golü attı.
Well, it was always gonna be a tight game, but now all of a sudden, one team ahead. Things have got to change on both sides.
Bu golle öne geçiyor Bayer Leverkusen.
Let's have a look at that again. The keeper thinks he's done enough, but he hasn't. It's just gone past him.
İlk yarıda bir tane gol bulmamız lazım.
He does get a touch on it, though.
Maçı dengelememiz lazım.
The opening goal of the game then.
Yoksa yine geriye doğru gideceğiz takımla.
Manoeuvring his way forward.
Şimdi geliyoruz.
Showing patience, looking for the equaliser.
Timo Werner.
Marcel Sabitzer.
Sabitzer aldı, çekti. Çok güzel Sabitzer.
After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
Faul verdi hakem. Tehlikeli bir nokta şimdi. Kaçmış bunun serbest vuruşu? Yok, Sabitzer'in çok iyiymiş. Şöyle Sabitzer'le sağ köşeye doğru. Hadi bakalım. Sabitzer vurdu. Kaleci kurtardı.
Sabitzer! And the keeper grabbing hold of that free kick.
Tutalım, pasta çıkmasınlar. Aynen dikin. Bu daha tehlikeli oldu ama.
Kevin Volland. Well, he was in the right place to intercept.
Çok güzel araya girdik orada. Şimdi Klostermann. Konate. Kontra atağa çıkıyoruz. Halstenberg'le.
In possession, Yussuf Poulsen.
Poulsen. Poulsen'la geliyoruz yine.
Can they switch to an even higher gear?
Poulsen. Poulsen. Poulsen gitti, vurdu, olmadı.
Must score! It's still alive!
Poulsen yine atacaktı golü.
Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team.
Şimdi Laimer. Werner'e verdi. Ama etkisiz bir pas.
Not too fussy in clearing his lines.
Klostermann aldı topu. Upamecano'yu oynadı.
Laimer on the ball.
Laimer. Kevin Kampl tekrardan Konate'yi oynadı.
Konate.
Halstenberg.
Halstenberg has it. Kampl.
Kampl. Bayer Leverkusen geliyor.
Konrad Laimer. And slipped through beautifully.
Şimdi Poulsen. Poulsen vurdu.
Not really close to worrying the scoreboard operator.
Kalenin bayağı uzağına gitti.
No, it's worth a try, though, but when he looks at the position he is in, he'll be disappointed he didn't hit the target.
Yusuf Poulsen. Şu dakikalarda bir gol bulmamız lazım. Halstenberg indir, indiremedi orada.
It's with Lucas Alario.
Offside oldu.
So close to keeping himself onside, but offside is the verdict.
Upamecano ile başladı. Kevin Kampl.
Well, and that's his job, the linesman.
Laimer.
Give those tight offside decisions and get them right.
Şimdi Klostermann. Klostermann'dan Sabitzer'e. Sabitzer çok güzel aldı önüne topu.
And teammates to play it to.
Ortasında açtı.
Well, clattered away.
Çıksın o top, bırak aynı. Klostermann.
Klostermann. Not to be advised giving the ball away there.
Timo Werner çok güzel. Timo Werner'le geliyoruz.
Werner. And it's gone behind for the corner.
O ne yapacağımı bilemedim orada. Şut mu vursam, pas mı versem. Nkunku'yla değil, Sabitzer'le açalım ortayı. Sabitzer açtı şimdi ortasını.
He's driven in the corner. Absolutely magnificent goalkeeping.
Kale boş. Kevin Kampl vurdu, olmadı.
Oh, he's almost turning away. He thinks he's scored. The goalkeeper doesn't.
Klostermann indirdi topu. Laimer.
Derek, the visitors dominating possession.
Halstenberg.
It's been really impressive. They're using that possession well as well, creating openings, testing the defence.
Pası geçmedi. Şimdi Alario ile geliyor. Bayer Leverkusen.
Surely they would get back On level terms soon.
Bellarabi.
Do they have the guile to open up the defence?
Bellarabi çalımını attı. Engel olun, önüne geçin şunun.
He might be able to carve something out.
Çok güzel kaydı Upamecano.
Tremendous block.
Top da Gulaşi'ye geldi. Şimdi bir kontra atak deneyeceğiz. Gulácsi hızlı oynadı.
Poulsen.
Poulsen aldı topu. Poulsen'ın pası geçmedi. Hadi be orada, al orada topu.
That's a very impressive piece of defending.
Maalesef alamadık. Bailey ile geliyor şimdi Bayer Leverkusen.
And breaking at pace with menace.
Kerem Demirbay. Kerem Demirbay'dan şık bir hareket. Çok güzel de pas ama Gulácsi var kalemizde.
Surely! An example of a goalkeeper on top of his game, Lee.
Well, that is genius.
Aranguiz atacak şimdi ortayı.
Absolutely genius.
Over it comes. Just had to keep his concentration to the maximum, and he did.
Aman aman. Çok güzel Sabitzer.
It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
Aldı topu. Şimdi Klostermann'la geliyoruz.
Klostermann. Oh, a perfectly timed pass.
Timo Werner offside'da mı? Offside'da, evet.
Well, they would have been in a decent position there, but offside.
Çok güzel kaçtı ama ilk anda göremedim onu.
Oh, what a wasted opportunity that is.
Bakalım kırk beş artı kaç olacak?
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes.
kırk beş artı ikiyi gösterdi hakem. Aldık orada topu.
Straight down the throat of the opposition.
Poulsen'a da verdik. Poulsen'la geliyoruz şimdi.
Beautifully weighted ball. Surely the equaliser.
Poulsen vurdu. Etkisiz vurdu.
A one v one situation, and the goalkeeper does his job.
Sağ ayağıyla vurmadı orada Yusuf Poulsen.
Really good experience there. Picked his time.
İlk yarı böylelikle bir sıfır Bayer Leverkusen'in üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Well, the managers will now deliver their half-time.
İkinci yarımıza birazdan başlayacağız. Böyle bir başlayalım maça da oyuncu değişikliğine gideriz altmışıncı dakikalara doğru.
Well, still a big test ahead for these two sides as Leipzig get the second half underway.
Halstenberg'le geliyoruz. Nkunku aldı topu.
Nkunku.
Nkunku Poulsen oynadı.
Poulsen.
Poulsen çok güzel.
The referee correctly decided to play advantage.
Konate, Klostermann.
Room to manoeuvre on the wing.
Klostermann. Klostermann Werner'e verdi.
Cutting the ball back, and it's a goal!
Timo Werner attı. doksana vurdu Werner. Golünün sahibi. İkinci yarı başlar başlamaz attı Timo Werner. Şimdi skor bir bir.
Well, here is the replay, and to be fair,
Klostermann'ın önü boş kaldı bir an.
hasn't got much chance of keeping it out.
İçeriye verdi pasını, Timo Werner affetmedi.
Lovely goal.
Even Steven, one apiece on this match.
Volant'a karşılık Werner'den geldi.
Really fine initial touch.
Hadi şimdi moralleri bozulmuşken, momentum bize geçmişken bir gol daha atalım.
Decent progress with the ball at his feet. And the cross is very much on.
Açalım şu maçı. Bailey Aranguiz'e verdi.
Aranguiz. Volland. Not getting anxious when they have the ball.
Tutalım önünü. Volland.
Bailey.
Bailey.
Volland. And return to Bailey.
Orada verkaç yaptılar. Bailey şimdi. Bailey ortasını açtı. Geçmedi.
It's been whipped towards the near post.
Bir tane daha açtı kalecimiz.
Still possibilities.
Kaleci çok dikkatli. Şimdi Timo Werner'le geliyoruz.
Tremendous intuition to win it back.
Aktaramadık pasımızı. Çok güzel. Hadi bir tane daha kontra atak.
A key game in the Bundesliga coming up live here.
Karşılıklı top kayıpları var.
Can they take the lead?
İkinci golü attı Bayer Leverkusen.
And a goal!
Well, we can take another look at this now, and he's connected so well with it, generated a lot of power, and the keeper just can't react in time, look.
Kerem Demirbay attı golü. Timo Werner'le geliyoruz şimdi.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Hemen karşılık verirsek çok iyi olur. Timo Werner.
Big chance to get them on terms.
At şunu Poulsen.
And thwarting his opponent in the nick of time.
Olmadı.
The ball with Kampl.
Eisenberg indirdi şimdi Kampl'a.
The ball with Sabitzer.
Kampl Sabitzer'e.
Well, he's outplayed and outthought him.
Sabitzer.
A really sumptuous ball.
Sabitzer Werner'e. Werner vurdu, olmadı.
Still alive. And punched away.
Kaleci uzaklaştırdı. Bellarabi şimdi.
Live action coming up here on E A T V from one of the best leagues in Europe, the Bundesliga.
Çok güzel. Çok güzel. Konate ile devam ediyoruz atağımıza.
It's R B Leipzig against Wolfsburg.
Klostermann.
Yeah, Derek, should be a great atmosphere there.
Timo Werner.
It's one I would be tuning in for if I wasn't there with you.
Werner ortasında açar mı? Werner açtı. Kaleci kurtardı.
Well, it was pretty straightforward for the goalkeeper. Let's get the latest on the injury situation from our pitchside man, Geoff Shreeves.
Kevin Campbell.
Real concern for the Reds now, because it looks like he landed with his elbow underneath his body, and that's causing him some serious pain at the moment.
Sabitzer. Sabitzer alamadı topu tekrardan. Konate şimdi indirdi. Timo Werner vurur mu o topu?
Cheers, Jeff.
Vuramadı. Havertz.
The hosts are struggling in terms of possession, but they won't mind. They're winning this game.
Volland şimdi Alario.
And why? Because their counter-attack is absolutely fantastic.
Aranguiz'den Bailey'e.
Options around him. Making extra. Is it going to be?
Bailey çok güzel çalım attı. Bailey vurdu, dışarı gitti.
And a powerful effort, but just lacking
Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Dakika altmış beş olmuş. Forsberg'i alacağım oraya. Patrick Schick'i daha sonra alırım ya. Şuraya Angelino'yu alalım. Orada hızlı o. Bir de bence Poulsen'ı değiştirmeyelim. Şu Upamecano'yu değiştirelim mi? Daha hızlı top
accuracy.
Yeah, narrowly wide, Derek.
alırız hiç olmazsa.
Decent effort. He smashed it.
Upamecano çünkü geçen maçta doksan dakika oynamıştı.
Well, the decision they have made is to make a triple substitution.
Yoruldu iyice. Şimdi Konate ile geliyoruz.
Nordi Mukiele.
Mukiele. Mukiele pasını verdi Angelino'ya. Angelino'dan Kevin Campbell'a çok güzel pas.
Kampl manoeuvring his way forward.
Kevin Campbell.
Can he get them level?
Kevin Campbell plasesini vurdu, olmadı.
And what a magical save it was!
Neden sağ ayakla denemiyorlar orada anlamıyorum. Nkunku ortasını açacak şimdi. Poulsen vurur mu?
An opportunity in the air, but he's made a bit of a mess of that one.
Etkisiz vurdu Poulsen.
Oh, it's really a shocking effort. I could do better than that, and I Can't head the ball.
Laimer indirir o topu. İndirdi de.
Werner.
Timo Werner çok güzel pas.
Forsberg.
Forsberg'e ama savunma araya girdi.
They've won back possession.
Çok da güzel bir pas attı. Bayer Leverkusen atağa kalktı. Kevin Volland'la.
It is to be a throw-in.
Volland ama topu tutamadı. Şimdi Klostermann'la çıkıyoruz. Dakika yetmiş oldu.
So twenty minutes to go.
Offside verme. Verdi offside ya.
Well, he was just a fraction offside then.
That's all he needs to be, a fraction, and it was so close.
Jonathan Tah attı topu. Poulsen indirdi o, şimdi o topu. Geliyoruz.
Forsberg.
Forsberg attı Nkunku'ya.
Nkunku. Good technique displayed.
Nkunku'ya kan-, Nkunku ile kanattan geliyoruz.
Can he finish this?
Forsberg içeride vurur mu? Forsberg vurdu.
And it's a goal!
Çok güzel gol. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Forsberg'le attık yetmiş ikinci dakikada golümüzü.
Well, I love replay. Get to see him go in all his glory.
Nkunku'nun güzel ortası.
Just look at this. Perfect header.
Forsberg'in kafa vuruşu.
What a goal.
Kaleci çaresiz kaldı.
And level again here. This has been quite the roller coaster ride.
Şimdi skor iki iki. Deplasmanda şuradan üç puanı alırsak.
Extremely sloppy in possession. Kevin Volland.
Kevin Volland
Good-looking sequence.
Bellarabi'ye attı.
Bellarabi.
Çok güzel müdahale Konate'den.
As clean as a whistle, that challenge. Read it superbly to take back possession.
Alamadık topu. Aranguiz.
Wonderful chance. And they've only gone and applied that finishing touch.
Leverkusen üç iki yaptı.
Well, here it is. You have to say it's against the run of play, but they've soaked up the pressure and gone and got himself a very important goal.
Şurada çok güzel çekti. Yapamadık hiçbir şey. Karim Bellarabi.
three two it is. Who would have predicted that before a ball was kicked? Well, great read there to intercept.
Ya acil gol atmamız lazım şu an.
Demirbay has it. Volland.
Volland'la geliyorlar.
Beautifully weighted ball.
Diaby aldı topu.
Giving them a different option by moving in field. The goalkeeper relatively untroubled.
Çok güzel bulaşı. Hadi kontra atağa çıkalım.
Yeah, he's, he's not gonna let that one in, Derek.
Only ten minutes remaining here.
Poulsen bire bire kaldı. Şimdi Poulsen'la geliyoruz.
And now passing it through.
At Poulsen şu golü.
Big chance to get them on terms.
Poulsen vurdu ve gol geldi. Şimdi skor üç üç. Şampiyonlar Ligi golcüsü Bundesliga'da da atmaya başladı. üç üç oldu skor. Dakika seksen bir.
Well, it's a lovely goal. Absolutely sublime, but then the finish. Not easy sometimes when you have so much time to think about it.
And it's level again here.
Hadi bakalım.
Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
Bayer Leverkusen kaçıyor. Leipzig yakalıyor. Diaby şimdi. Demirbay.
Demirbay has it.
Çok yorulmuş Demirbay.
He continues his run.
Alalım şuradan şu topu.
Aranguiz.
He's beaten his man.
Hadi alın artık.
Firing it towards goal. Well, fortune didn't favour him.
Direkten döndü.
Off the post and out of play.
Ya birden gol attığın gibi deplasmanda olunca momentum şaşıyor.
Well, he's really unlucky. It was worth an effort, that's for sure.
Konate.
Hadi gelelim şimdi atalım şu golü.
Konrad Laimer.
Laimer.
Forsberg.
Hadi Angelino.
A bit of running room now on the wing. And whipped into the box.
Güzel orta golü getirir.
Well, this forthcoming corner might just do it.
Korner mi? Aynen korner.
Could be their last chance to hit the front in the dying moments.
Dakika seksen yedi artık son dakikalar.
Substitution time it is.
Forsberg güzel orta.
And now the delivery.
Vur kafanı. Olmadı.
And a goal kick given.
Poulsen'la öne geçebilirdik ama etkisiz bir kafa vuruşu geldi Poulsen'dan. Klostermann Werner'i indirdi. Konate.
Konate. On the offensive, is there to be late excitement?
Çok güzel.
They've won back possession.
Geçir artık o topu ama ya. Dakika doksan oldu.
And three minutes will be added on for stoppages.
Hadi bakalım.
Campo, and fed forwards. The pressure was on the keeper following the threaded pass.
Poulsen'a çok hızlı pas. Çok çok hızlı pas ya. Hadi son atak. Hadi son atak be.
Laimer on the ball.
Laimer. Nkunku.
Nkunku must score!
Güzel pas geldi.
Oh, you don't want to lose the ball in that position.
Vur o topa. Kaleci kurtardı.
Well, it was fired straight at the keeper. No real difficulties for him.
Bir an gol geldi zannettim ama üç üç bitti maç.
No, decent. And now it is truly final. The match is over.
O son pozisyonda vallahi dilim damağım kurudu.
An attack full of promise. Good use of
on dört yaptık şimdi puanımızı. Zor bir deplasmanlı Bayer Leverkusen ama bu tip deplasmanları zaten aşmamız lazım. İlk iki üç potasında olmak istiyorsak. Galibiyet serimiz dört maçlık galibiyet serisi böylelikle son buldu. Ligde yedinci sıradayız ama önümüzdeki takımlar Gladbach on üç, yani hepsi birbirine çok yakın şu anda. İlk yedi ayrılıyor yavaş yavaş ligin alt kısmından. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maçımızda kiminle oynayacağız ona da hemen bakayım. Bayağı bir ara var. Wolfsburg'la oynayacağız bir sonraki videomuzda. Böyle kapatalım bu videoda arkadaşlar.